İyi akşamlar. İyi akşamlar efendim. Nasılsınız? Günümüz nasıl geçti? Bugün kendimizi nasıl hissediyoruz? Acaba yeni ayın hediyeleri nelerdir? Bugün. Beni özlediniz mi? Özlemek iyidir. İyi akşamlar diliyorum. Hadi bakalım özlem giderelim o zaman. Şükürler olsun, bundan daha iyi nasıl olur? Hoş geldik, sefalar getirdik. Siz de hoş geldiniz sayfama. Baş ağrın geçecek, geçecek. Evet. Huzurdayım, sevgideyim, neşedeyim, güvendeyim. Yerim belli oluyor mu? Hmm. Teşekkür ediyorum. Güzel olan sizsiniz. Bu ayın mucizeleri nelerdir? Aralık ayının bize mucizeleri nelerdir? Büyük isteklerin büyük imtihanları olur. Ay. Dur. Pardon. <laughs> Attı kendini. Merhaba. Hepinize merhaba. Tek tek kucaklıyorum. İsim sayayım mı? Ebru, Mine, Reşat, Arzu, Selda. İsminizi söyleyince hoşunuza gidiyor mu? Merve, Sibel, Sema, Psiko, Psikoloji Masro, Seçil, hı? Buse, Sade, Olcay, Karolin, Nebahat, Özer, Zeynep. Hı? Saydığım, saymadığım, burada gördüğüm, görmediğim. Aa, bu çiçek nereden geldi? Ayol benim kafama. <laughs> Ay kendiliğinden geldi vallahi billahi bilmiyorum. Ekran bana filtre uygulaması kendiliğinden. Demin yoktu bu değil mi? Bir şeye dokundum ben galiba. <laughs> Ay pek de güzel oldu. Kalsın mı? Ne diyorsunuz ha? Çiçekli mi olayım? Tabii YouTube'da böyle bir şey gözükmüyor da Instagram'da. Tamam kalsın o zaman. Hadi bakalım. Ha Sema çiçek sen mi gönderdin bana? Böyle bir uygulama mı var? Çiçeği gönderince herkes bir şey gönderirse bir yer. <laughs> Çiçekler açtırıyorsunuz bana. Hadi bakalım. Neşemiz bol olsun. Kalsın. Hadi kalsın çiçeğim. Evet. İşten çıkartıldın. Doğum yaptığın için. Bunun hediyeleri nelerdir diye sordun mu? Bunun hediyeleri nelerdir? Bilmeden oldu. Kalsın o zaman. Demek ki birisi de bana çiçek yapıştırabiliyormuş. Aldım, kabul ettim. Ay tutamıyorum da. <laughs> Ay. Bugünün konusu nedir? Peki Arzu Nur'cum, dualarım, Ebra, Ebra Nur'la beraber, Ebrar, Ebrar'ın iyileşmesi için neler mümkün? Aralık ayında da Allah'ım lütfen yeni yıla girerken bu kızın yeni yıla ayaklanarak girmesi için, kendine gelerek girmesi için neler mümkün diyorum. Aa, herkes soruyor, eyvah eyvah, çiçek olursa iyi, başka bir şeye göndermesinler. Yeni ayın hediyesi çiçekler. Hadi başlıyorum, başlıyorum. Büyük imtihanları, büyük isteklerin büyük imtihanları olur. Başlık, iyi mi? Yani sabır, bolluk, ilişkiler, kader öğretisi, her şey var içinde. Dua ettiğin şey seni sınamaya başlar. Çünkü seni ona layık hale getirmek ister diyerek başlayalım mı? Evet. Ebrar Nur da beni mi dinliyor? Şu anda sen misin yanında hastanede kalan Arzu Nur? Sen mi açtın dinletiyorsun? Annen mi açtı? Selam olsun herkese. Ebrar'cığım sana sevgi ve şifa gönderiyoruz. Bugün hastanede olan başka bir danışanımın babası için de İçimden geçiriyorum. O da yoğun bakımda. Onun da sürecinin kolaylaşması için dua ediyorum. Demek ki alan böyle açıldı. Şu anda hastanede olan, evde olan, hasta olan ve şifa ile ilgili ihtiyacı olan kim varsa takipçilerim, yakınları, danışanlarım, yakınları veya kendileri, bu akşamın şifası niyet ediyorum. Rabbim Ya Şafi ismiyle onların tekamüllerini kolaylaştırsın ya Rabbim. Buradaki bu zorluktaki kolaylık nedir göstersin. Bu zorluktaki ders nedir göstersin. Şifa gönderiyoruz. Hepimizin istediği bir şey var. Değil mi? Bolluk istiyoruz. Aşk istiyoruz.